Arkadaşlar bugün Galatasaray Beşiktaş derbilerini oynayacağız. Çok heyecanlı olacağını düşünüyorum. Bu bölümümüz böyle olacak. Başlıktan da gördüğünüz gibi Galatasaray ve Fenerbahçe Beşiktaş son maçlarının sonucu nedir diye bir başlık attım. Bugün kadroyu yine bozmuyorum. Aynen böyle olacak. Vedat Muriç, Alper, Ozan. Böyle güzel bir şekilde olacak. Ve Fenerbahçe Galatasaray derbisine doğru geçelim arkadaşlar. Hemen devam ki. Evet. Girdik ve maç başlayacak. İki takım da. Aga be, Karlı ya, dur dur. Arkadaşlar, evet, karlı havayı düzelttik ve geldik arkadaşlar. Onu ayarlardan düzeltmem için videoyu durdurmam lazımdı. Kusura bakmayın. Şimdi başladık. Ryan Babel. Şimdi Ryan Babel. Radamel Falcao. Falcao Dirar. Zanka. Zanka aman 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 aman. Harun. Serdar. Şimdi kontrata çıkacağız. Serdar. Çok klas bir top. Deniz Türüç. Şimdi Deniz. Deniz gidiyor. Deniz gidiyor. Deniz. Ay. Lan ne Deniz lan. Nereye atıyorsun ya? Lan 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 lan. Dirar. Zanka. Uy. Lan lan kimse yok. Zanka ne hareketler. Fernando. Fernando. Gel lan. Gel lan. Emre Mor gel. Serdar. Haydi oğlum. Lan nereye oğlum? Güzel düşünce aslında. Ama nereye? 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 Babel. Ryan Babel. Yunus Nakatobo. Şimdi Moses. Victor Moses. Şimdi bir top attı Vedat Muriç'e. Alper. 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 Gol! Fenerbahçe bir sıfır oldu Alper. Alper, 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 Alper. Bulduk. Alper. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Alper Bulduk. Dirar, Nabil Dirar, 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 şimdi, şimdi Vedat, Vedat Muriç, Deniz, Deniz sert vurdu, gol! iki sıfır yaptık. Deniz, girdi, vurdu, sert vurdu, Muslera. Fotosunu çekti Deniz, Bey, fotosunu çekti Muslera'nın. Fenerbahçe iki, Galatasaray sıfır. Dakika kırk, müthiş goller. Ozan, Trabzonspor'un kahramanı. Trabzonspor maçının kahramanı diyebiliriz Ozan Tufan'a. Ve ilk yarı bitti. Fenerbahçe iki, Galatasaray sıfır. Evet arkadaşlar, ilk, ilk yarı bitti. yüzde yedi topla yüzde kırk üç bir top var Galatasaray. yüzde yüz elli yedi. Şutumuz var, ikisi de ilk gol oldu. Bu kadar yani. Bu kadar. Evet, Galatasaray ikinci yarı başlayacak. Fernando, Yavze, Yavze, Selçuk İnan, Şimdi Ferhat aman, Zanka aman, Falcao. Harun Tekin. Müthiş bir kurtarış. Çok önemli bir kurtarış. Alper. Alper bekle oğlum. Alper bekle. Zaten iki sıfır öndeyiz. Gördün mü oğlum bu hareketi? Gördün mü? Vedat haydi. Lan. L bir gibi bir şey yaptık aslında. Öf ya. Fernando. Aha Gustavo. Luis Gustavo. Biraz geride kalalım. Biraz geride oğlum. Uzun top. Aman be. Hadi be. Hadi oğlum. Lan lan. Aha aha. Vedat Muriç. Muslera. Haydi be. Fernando Muslera. Aha top hatası, büyük hata. Vedat alamadık. Zanka. Aha Alper. Alper. Botuk. Vedat düşüncesi olmadı. Zanka. Deniz. Çekti. Sana vurdu Deniz. Kaleci Muslera. Şimdi Deniz Türüç sert orta ceza sahasına doğru bir vuruş düşüncesi olmadı. Fernando. Radamel Falcao. Radamel Falcao Ozan. Selçuk Serdar. Şimdi top ceza sahasına doğru düşüncemiz güzel. Vedat. Affetmeyin oğlum. Gustavo. Vuruş gol. üç sıfır. Luis Gustavo. Acımadı Galatasaray'ı Gustavo. üç sıfır. Fenerbahçe üç, Galatasaray sıfır. Arkadaşlar maç güzel bir şekilde bitti. yüzde elli altı top oynadık. yüzde kırk dört, yedi tane ıı, şutumuz var. beş isabeti Galatasaray bir tane şutla yapmışız. Beşiktaş maçında ilave etmeyi unuttuğum şeyler de var. Alper Hotuk e, dakika otuzda attı. Deniz Türüç dakika otuz dokuzda attı ve Gustavo dakika seksen dokuzda attı diyebilirim. Unuttuğum sadece buydu ve Beşiktaş maçında görüşürüz. Evet, Beşiktaş maçına geldik. Diaby ve maç başladı. Bol şanslar iki takıma. Ama biz kazanalım diyoruz. İyi olan kazansın. Dirar. Şimdi Tyler Boyd. Şimdi Moses harikasın oğlum. Gustavo gidin oğlum. Bir düşün. Çok güzel bir top. Vedat çok güzel top. Alper. Alper gol. Müthiş bir gol. Vedat attı. Vedat. Alper gitti. Acımadı vurdu, gol attı. Alper Potuk Fenerbahçe bir sıfır önde Beşiktaş karşısında. Mükemmel goller. Gökhan. Gökhan Gönül. Gökhan Dirar. Değil Serdar Aziz, özür dilerim. Lens gel oğlum. Lens aman aman aman. Ne yapıyorsun oğlum? Kimdi o? Jeremy Lens ama Zanka galiba. Zanka ne yaptın ya? Bitirdin bizi Zanka ya.
Bak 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 nasıl geliyor geliyor geliyor. Ne, ne yaptın lan Zanka? Açtık. Zanka dedi ki uzaklaştırayım derken kendi hakimiyetini kuramadı. Bizi yaktın be kız. Gustavo harika top. Moses. Moses. Karius. Aklıma bir şey geldi ya. Karius'un finalde Liverpool Real Madrid finaldeki hataları. Bir an kendime o an o finalde nasıl kaybetti derken bir gol. Derken onları derken gol geldi Deniz. Müthiş gol. Anında cevabını verdi Beşiktaş'a. Deniz Türüç iki bir yaptı Deniz. Fenerbahçe iki, Beşiktaş bir. Müthişsiniz çocuklar. Hasan Ali kaldırıp. Hasan Ali. Hasan Ali düşüncesi güzel. Domagoj Vida. Domagoj Vida. Jeremy Lens. Jeremy Lens. Jeremy Lens evet. Evet Lens. Caner kontrol edemedi, çok güzel. Moses. Gustavo'yu düşün oğlum. Ay pardon Alper'miş Alper. Alper Bozuk. Cici ceza sahası. Alper. Vedat Muriç. Arkaya başladı denemesi gibi. Arkaya nasıl vurayım? Orta, arka orta gibi bir şey aslında. Şimdi Lens aman dikkat. Hasan Ali aman aferin oğlum. Serdar. Atın oğlum. Harun Tekin uzun top. Ve ilk yarı bitti. Yorucu bir ilk yarı. üç gol çıktı. Vodafone Park'ta derbide. Jeremy Lens on altıncı dakikada attı. Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirmişti. bir bir yapmıştı pardon Alper'in. Alper ve Deniz Türüç. Az topla oynadık ama şut sayımız nasıl? Kendi kalemize attık o da Lens'e sayılı. Bak sıfır şutları var adamların. Ama oyun kendi kendine bak olarak Lens'e sayılmış. Gustavo. Dirar. Lan nereye Dirar? Öf ya Dirar. Keşke o ölü yaprak gibi gitse pas olsaydı ama öyle bir mekanik yok oyunda. Çünkü Gökhan Gönül. Gökhan. Gökhan aman Burak. Aman Burak Yılmaz Burak. Aman. Aman koçum. Harun. Aman ha gidiyorduk ha. Alper gel oğlum. Gel koçum. Gel. Deniz. Vedat attı. Vedat Deniz topu istedi. Vermedik Vedat. Karius. İki tane panter gibi kurtardı Karius. Deniz çok güzel bir orta ceza sahası oraya. Hadi be. Aman aman kontraya çıkmasın. Aman. Biraz gelin oğlum. Koçum gelin. Gelin lan gelin. Aman Allah'ım. Hasan Ali kaldırın. Vedat Muriç gel Gökhan'ım. Gel gel gel. Hop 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 hop. Lan lan. Hop dedik. Gökhan'ı oraya attık. Kendimiz vurduk ama olmadı. Hadi Vedat hadi oğlum hadi lan hadi. Aman Tyler haydi aman aman. iki bir iyi skor değil hocam. bir bir iki skor değil hocam. Aman aman aman. Aman Allah'ım nasıl dönüş. Hocam defansa mı kapatsak? Aman aman aman.
Hocam bak formal verin hakem yani hocam lütfen. Enzo Rojo, Rojo. Hakem hocam lütfen hakem. Hakem hocacığım lütfen. Bana bana ben. Lan lan. Hocam hocam. Aman aman. Hakem hakem çık hakem. Hakem bak bu golü sana atacağım bak. Hop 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 Vedat Muriç. Hakem hocacığımıza gelsin. Hocam bak penaltı penaltı offside offside deme ha. Yok serbest vuruş siz faul yaptınız. Gitti artık. Bitti. Oh be. Beşiktaş santra yapacak arkadaşlar. Oh ve maç bitti. Maç bitti. Beşiktaş kaybetti. Kaybetti pardon. Kaybetti. İsabet güzel çekişmeli maçtı. Evet arkadaşlar bölüm üçün sonuna geldik. Ölüm gibi maçlar oynadık. Derbi oynadık. Yani Galatasaray, Fenerbahçe. İkisinden de galip çıkmamız çok önemliydi bence. İki Beşiktaş'ı yenmemiz bence güzeldi. Önümüzdeki haftada yani diğer bölümde ise Kayserispor ve Kasımpaşa maçlarını oynayacağız. O maçlarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.